Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara sunucusunun 42. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Elimde 10 tane antika safir var. Bir tane de efsanevi safir var. Bunları bakalım Mitsi'ye kadar deneyeceğiz. İnşallah buradan bir iki tane Mitsi alabiliriz. Temennimiz o yönde. İnşallah çıkar abi. Şöyle hemen bir tane atarak başlıyorum. Bir efsaneviyle başladık, güzel. Bir tane daha attım. Bu yandı. Serisinden bir tane daha attım. Bu da yandı. Ne oluyor? Hop, bir tane daha efsanevi aldık. Bir tane daha yapıştırdım. Bu da geçti. Sen de geçer misin? Çok güzel. Şöyle bakalım ne gelmiş efsunları. Çift savaşçı Suro güzel. Ama yani bunlar da çok aşırı bir satılmaz. Onun için zorlamayacağım. Üste atacağım abi bunları. Şöyle ilk mitsi yapıştırdım. Bir mitsi aldık. Güzel. Serisinden bir tane daha attım. Bu yandı. Hadi oğlum geç. Çok güzel. İki mitsi aldık abi. Şöyle bir efsunlarına bakalım. İnşallah 3 atak veya 3 savunma yakalamışızdır. Düz gelmiş ve diğeri de direkt düz duvar gelmiş. O zaman bunun hakkı parlak abi. Şöyle parlağa yapıştırdım. Çok güzel. Parlağa da geçti. Şöyle efsununa bakalım. Savaşçı Suro Lycan savunma. Oo, çok güzel. Çok güzel. Mükemmel efsun abi. Bunu direkt takarlar. Ne kadara gider bilmiyorum ama 20 won civarına falan gider diye düşünüyorum. Parlakları düz 14 won. Yani ortalama 20 won diyebiliriz. Bizim buraya masrafımız ortalama 9-10 won'du. Bir 10 won karımız var. Çok güzel abi. Önceki videoda 10 tane item 6. 7. efsuna bırakmıştık. Şöyle bir bakalım eklenmiş mi? İlkine bakıyorum. İlki eklenmemiş abi. İkincisi eklenmiş mi bakalım. İkincisi de eklenmemiş. Üçüncü de eklenmemiş maalesef. Bu da eklenmemiş. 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 Bu da eklenmemiş. Bu da eklenmemiş. Ve son hesap artık bunda bir eklensin ya. 10'da 0 atmış olmayalım. Abi bu da eklenmemiş. 10'da 0 attık. Mükemmel. Kor hesabımdayız. Yaklaşık olarak bir 90 tane falan korumuz var. Bunları açacağız bakalım. İnşallah buradan güzel bir antika çıkarabiliriz. Altyapı durumumuzda bir elmasla yakutum var. Diğerlerinde hiç altyapı yok. İnşallah bir yakut çıkarabiliriz. Şöyle hemen açalım bakalım. Çok fazla yakut göremedim ilk 20'li de. Yani en sonunda bakacağız ama inşallah güzel yakut alırız. Şöyle normal korlarda var. Günlük görevlerden bunları açalım. Bunlardan olabildiğince yontulmuş istiyorum. Bir tane yontulmuş aldık sadece. Bir yontulmuş yakut yapıştırır mısın şuradan? İşlenmemiş yakut verdi. Neyse. Şöyle nelerimiz var bir bakalım. Yakut hiç çıkmamış neredeyse diye gördüm ama çok güzel çıkmış. Güzel. Elmas, elmas az çıkmış. Yeşim, yeşim de güzel çıkmış. Safir de aynı şekilde güzel çıkmış. Gerçi ortalama zaten hep böyle çıkmış. Bir elmas az çıkmış. Elmasta da altyapı var. İnşallah bir şey çıkar. Ben bunları uzun uzadıya size göstermeyeyim. Hemen Ender'e atıp geleyim. Hepsini Ender'e attım. Neler deneyebiliyoruz? Şöyle bakalım. 3 tane Ender elmasımız var. 4 tane Ender yakutumuz var. 2 Ender yeşim, 1 safir, 3 grana ve 1 onyx'imiz var. Onyx ve safir dışında diğerlerini deneyebiliyoruz. Şöyle abi ilkinin yanacağını düşünerek granayı atıyorum derken ilki geçti. Bir tane yeşim yapıştırıyorum. Yeşim yandı. Hadi yakut geçsin.
Güzel yakut geçti. Bir tane daha yakut yapıştırdım, bu yandı. Elmas. Elmasın ilki yandı. Bir tur daha yapıştırıyorum. Bu da yandı maalesef. Yani yakut çıkardık. Üstüne yakutun da yine altyapısı var. Bu güzel. İki tane Grena'mız var ama bu Grena'nın herhalde birisi önceden kalmaydı. Onu da unutmuşum burada. Yani ortalama 5.5 won falan çıktı. Üstüne altyapımız var yine aynı şekilde bayağı bir. Hepsinden de altyapı var. O maşallah. Gayet güzel ya. Hatta bu kadar çıkarmışken şu Grenaları da bir efsanevi atalım. Belki geçer. Çok güzel. Bu da geçti. Yani bir 70-80 M'de ekstra geldi yine buradan. Gayet güzel. Elimde 26 tane yırtma BK var. Bakalım bunları bir okuyalım. Yırtmayı bir M8 yaparız inşallah. Şöyle hiç beklemeden abi seri seri okumaya başlayalım. Yakarak başladık. Bu kötü oldu. O 3 tur yakıyoruz. Geçir artık ama bir tane. Yapma böyle. Çok kötü gidiyor abi. Daha geçmedi bile. Hala geçmedi. Hiç geçirmeden burayı tamamlar mıyız acaba? Hepsini yakarak. O da bir şanstır mesela. Onu yapabilirsek o da ayrı bir şanstır. Hesap derim ki bugün çok şanslı. Ama buradan tersten gitmiş şansımız derim. Ve geçti abi. Bir tane geçti şansa. Geçmeseydi keşke. Derken bir tane daha geçti. M7 oldu. Tekrar yakmaya devam ediyor. Böyle ara ara küçük sürprizleri oluyor öyle geçirmek gibi. Mesela bunun gibi. Ara ara böyle yapıyor. Bir tane daha böyle. Bazen böyle ufak tefek şakalar oluyor ama çoğunlukla yaktı. Bir tane daha geçti. Hadi bir tane daha geç bari. Hadi sen de geç bari. Neyse. Sona doğru böyle bir tık bir toparladı. Çok kötü geçiriyordu. Sona doğru böyle biraz bir fena değildi ama yine de kötü geçirdik. Yani M7 oldu. Yavaş yavaş G yapacağız artık. Ejderha ateşi burnundayız. Elimde de şöyle görüyorsunuz 150 inciler var. Ne yapacağız? Kızıl alev taşı yapacağız. Bunun geçme şansı %10. Aldığım fiyatlar falan yine ona denk geliyor. Yani buradan biz 11 tane kızıl alev taşı çıkarırsak kârdayız abi. 10 tane çıkarırsak da ne zarar ne kar oluyor. Şöyle hepsini birden seri seri dönüştüreceğim. Bunlar birinci ve ikinci envantere gelecek. Üçüncü envantere taşma şansı yok. Bakalım kaç tane alacağız. İnşallah onun üstünü görürüz. Bir bakıyormuşsunuz belki de 2-3 tane alıyormuşuz yani. Olur mu olur abi. Bu işler şans işi, belki de 20 tane alırız. Şöyle bitti. Tam 100 tane dönüştürdük şu anda. Bakalım 100 taneden kaç geçmiş? Birinci envanterde 2 tane gördük. İkinci envanteri açıyorum. İkinci envanterde 6 tane geçmiş maalesef. Kötü geçmiş gerçekten. Şöyle bakıyorum. Sonlara doğru aslında üst üste geçmiş hep. En başlarda çok kötü geçirmişiz sanırsam. Yok pardon, en başta güzel geçmiş aslında. Sonlarda batırmışız. Yani yapacak bir şey yok abi. Zararımız büyük bir zarar değil. Sağlık olsun. Şimdi şöyle bir tane ruh kemerim var. Artı 0. Aa, bunu artı 6 veya artı 8'e kadar basacağım bilmiyorum. Artı 8 denerim en başta. Hani 100 tane kutsama kağıdı var ama buna takviye falan verebilirim. Eğer ki yanlışlıkla böyle bir artı 8 yaparsak 9-10 won abi artı 8'leri. Hani güzel fiyata satarız. İşin sıkıntılı kısmı şu, ejderha parşömenim yok. Ama kutsama kağıdıyla da ben böyle yüksek itemleri çok bastım. Bunu da basabileceğime inanıyorum. Tabi bu artı 4'e bile çok zor geçen kanser bir item. Hani o yüzden zaten bu kadar pahalı. Normalde demirci falan atıyorlar artı 7 artı 8'e. Biz kutsamayla bunu hallederiz diyorum ben ya. Ben inanıyorum abi kendimize. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Önemli olan şu artı 5 safhasını geçmek. Ondan sonrasının biraz daha rahat olacağına İnanmıyorum aslında da sadece <laughs> istiyorum öyle olmasını. Bakalım inşallah da öyle olur. Görüyorsunuz bakın artı 4 yapamadık daha. Aslında buna büyülü bakır yapayım ya. Ben niye arabayla uğraşıyorum? Büyülü bakır olacak depoda. Harbiden öyle yapayım ya. Boş boş burada uğraşmaya gerek yok. Vallahi artı 6 yaptık. Hadi bakayım artı 7 geçecek mi? Artı 6'yı bu arada parşömen attım. Direkt de geçti yani. Şöyle bir deniyorum artı 7. Aha ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Artı 7 oldu. Artı 8'e parşömen yok ama elimde öyle bir sıkıntımız var. Dur bakayım artı 7'leri ne kadar ediyor. Artı 7'lerin fiyatına bakmak istedim. Piyasada hiç artı 7 yoktu ama tahminen bir 3 won falan eder diye düşünüyorum. Ben de bunu böyle bırakmak istemedim. Bunu alan adam zaten ya artı 8 alır ya artı 6 alır. Artı 7 almaz. Hesapları biraz karıştırdım. Şöyle bir tane demircinin el kitabı buldum bu hesabın deposunda. Abi atacağım bunu, inşallah geçer. Geçerse 9 won. 9 won'dan ziyade bu hesapta kullanacağım direkt. Hani kalır, satmam. Bu hesabı dizeceğiz zaten birkaç hafta içinde. Bu hesapta kullanırız. Şöyle abi demirciyi yapıştıracağım. İnşallah geçer ya. İnşallah bizi zorlamaz. Artı 8 olur. Yapar bize güzelliğini. Ben inanıyorum bunun yapacağına. Bu bizi kırmayacak. Hadi bakalım. Şöyle abi yapıştırıyorum.
Garibanın yüzü ne zaman gülürse.
Ve maalesef düşüyor abi. Bunun 4. envanterinde ejderha parşömeni varmış ya. Bak şimdi fark ettim. 4 tane parşömen var. Ben bunu bir ara ayışı açmıştım. Bir tur daha şöyle bir artı 7'ye deneyelim o zaman. Bakalım artı 7 geçirebilecek miyiz? Artı 7 tekrardan oldu. Hadi üstüne bir de o zaman artı 8. Yok abi olmadı ya. Tekrar artı 7 yapıştırdım. Artı 5'e kadar düştü. Bu bitti artık. Artı 4 falan derken bu artı 0'a kadar gider. Bu savaşçının şöyle aurasını da bir halledelim. Kalkan olarak bayağıdır 1-2 haftadır bir şey arıyorum. Hani düzgün bir şey bulamadım. Ben de şöyle düz sersemli sersem 5 yarısı var. Hani böyle bir şey auraya emdireceğim. Yani bize oradan gelen bir güç falan ne kadar etki edecek zaten o da var. Yine olsa iyi olurdu ama yok abi bulamadık. Yapacak bir şey yok. Bunu da 125'e mi aldım? Şöyle emdirelim bakalım. Sersem yarı geliyor. Beceri bloğu da var. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bu hesabında aurası hazır. Elimde 10 tane Hydra'nın sandığı var. Hazır ayışı eventi de yaklaşıyorken bunlardan böyle bir cadı falan çıkarırsak güzel olur. Bunun yanına metal çıkarırsak daha da güzel olur tabii ki. Şöyle abi bunları açacağız. Bakalım inşallah bir cadı böyle bir metal falan çıkarabiliriz. İki cadı çıkarsak güzel olur. Şöyle hemen açmaya başlayalım. Zihin taşı, kötü ruh, kötü ruh da yine aynı şekilde güzel. İşimize yarar. Kan kırmızı inci, beyaz inci, kem göz falan. Bunlar şu anda işimize yaramaz. Geçit bileti bunun ticareti yok maalesef. O yüzden bu da yine aynı şekilde işimize yaramaz. İlk 5 sandık çöptü. Rastgele sandığı kuşak. Bu hesapta kuşak altyapısı var mı hiçbir fikrim yok. Zihin taşı destesi, rastgele sandığı, geçit bileti, rastgele. Hadi oğlum ver bir metal. Şurada bir metal göreyim. Protein lokması, general, general değil ya bana. Cadı ver. Beyaz inci, rastgele, süs taşı, süs taşı.
Ve Hitra'nın yüzüğü. Bir şey çıkmadı valla. Elimde şimdi tam 10 tane yalı çapkını ayakkabı var. Bunlarla ateş ayakkabı deneyeceğiz. Buradaki demirciden yüzümüz gülmedi. Kavuça kardeşim yüzümüzü güldürecek inşallah. Bakalım buradan bir 4 tane ateş ayakkabısı geçirirsek çok güzel olur. 3 tane de fitliyor. 4 tane de kâra sokuyor. Şöyle abi hemen denemeye başlıyorum. İlkini attım, bir tane ateş ayakkabı aldık, güzel. İkinciyi yapıştırdım, yandı. Üçüncüyü attım. Bu da yandı. Hemen dördüncüyü yapıştırıyorum. Bu da yandı. 5. Bir tane daha geçirdik. Güzel. İkinciyi aldık. Üçüncüyü hemen verir misin? Yandı. Bir daha yandı. Üçüncü geldi. Şu son ikiden de bir tane alırsak çok güzel olur. Yapıştırdım. Yandı ve sonuncu maalesef bu da yandı. Hani 3 tane geçirdik, en azından zararda değiliz. Ama kârı da geçebilirdik. Yani zarar etmediğime şükredeyim herhalde, bilmiyorum. Elimde 16 tane antika grena var. Bunları da yine Mitsi'ye kadar deneyeceğiz. İnşallah buradan da bir en kötü ihtimalle bir parlak alırız. Şöyle abi hemen ilkini üst atarak başlıyorum. İlkini yakarak başladık. Kötü oldu bu. Bir tane daha attım. Bir efsanevi aldık. Bir tur daha yaktık. Hadi oğlum bir efsanevi daha ver. Güzel. Bunun üstüne bir efsanevi daha alır mıyız? Yok abi, bu da yandı. Bir tur daha yaktık. Ne oluyor? Sen geçer misin? Bu da geçti. Sen geçer misin? Bu da geçti. Sen geçer misin? Bu yandı. Bari şu geçsin direkt, bir tane antika burada kalsın. Bu yandı. Hop, bu da yandı. Bir antika kalsın derken bunu kastetmemiştim. Toplam 4 tane efsanevi Grena'mız var. İşler biraz sıkıntı açıkçası. İlkinden mitsi almamız gerçekten önemli olur bizim için burada. Şöyle yapıştırıyorum ve <laughs> ilkini yaktık. Ben ne istersem tersi oluyor. O zaman yakalım abi buradan derken bu da yan, ne oluyor? Sen sonunda bir tane geçti valla. Sonunda geçti bir tane. Efsun'u önemli değil gerçi çok fazla. SP absorbe gelse güzel olabilirdi ama o da yok. Gerçekten çok kötü geçirdik ya. Fena başlamamıştık ama çok kötü geçirdik. Kötü oldu. Bir 10 tane daha yırtma BK aldım. Bunların arasından da bir 4 tane falan geçirsek çok güzel olur gerçekten. Bunları hemen şöyle bir okuyalım bakalım. Yani ilkini okuyorum. İlki geçti, güzel. 2 BK kaldı. Yaktık. Hemen şuradan bir 3 tane daha geçirsek derken bir tane daha geçti. Son 2 tane daha istiyorum bak. 2 tane daha. İlk 5'lerini 2 tane geçirdim. Diğer 5'liden de bir 2 tane istiyorum. Yandı. Son 3 kaldı. Bir tane geçti ve M8 oldu skillimiz. Güzel. Bu da geçti. Çok güzel. 4 tane geçirdik. Sen de geçer misin? Bu da geçti. Mükemmel. 10'da 4 istedim. 10'da 5 verdi. 6 BK sonra da M9 olacak skillimiz. Gayet güzel. Elimde 1000 tane şeftali çiçeği ve leylak var. Bunlarla abi delicili şebnem yapacağız. Bakalım böyle bir 20 delicili bir şeyler çıkarırsak gayet güzel bir karımız olur. Şöyle 50'li 50'li yapacağım. Yapıştırıyorum abi. İnşallah dediğim gibi bir 20 delicili şebnem çıkarabiliriz. Şöyle hepsini yaptım. Bakalım abi şöyle bir yüzde olmuş. 12 delici 5 dakika çöp. 15 delici 5 dakika. Yani bu satılabilir yine. Fena değil. 20 delici 3 dakika çok güzel abi. Çok güzel. Bir 20 delici daha çıkarsa şunların arasından tadından yenmez. 10 delici 3 dakika çöp. 12 delici 2 dakika çöp. Yine 12 delici 3 dakika bu sefer çöp. Ve 12 delici 1 dakika çöp. Ama yani totalde bakacak olursak kesinlikle zarar değil. Şu ikisi çok rahat kurtarıyor. 20 delicili şebnemler çok deli pahalı. O yüzden burası çok rahat. Şu tek başına bile kurtarıyor yani her şeyi.
O zaman videoyu da burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.